Sevimli dostlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, baloncu amca, kaç balonun var?
Hı? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, bakkal amca, kaç yumurtan var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, karpuzcu amca, kaç karpuzun var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, şekerci amca, kaç şekerin var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, simitçi amca, kaç simidin var?
Hı? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, çiçekçi amca, kaç çiçeğin var?
E? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, balıkçı amca, kaç balığın var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. La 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 la. La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Kırmızı bir kulübe yapalım. Gökyüzünü maviye boyayalım. Yeşil çimenler, yeşil ağaçlar. Köşeye de sarı bir güneş yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Aa, unuttuk. Bir de pembe bisiklet yapalım mı? Yapalım. La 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 la. La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Kırmızı bir kulübe yapalım. Gökyüzünü maviye boyayalım. Yeşil çimenler, yeşil ağaçlar. Köşeye de sarı bir güneş yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla Boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Aa, unuttuk. Bir de pembe bisiklet yapalım mı? Yapalım. La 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 la. La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. Üçgendir benim adım, tın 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 tınlarım. Üç kenarım vardır benim. 1, 2, 3. Karedir benim adım, her yerde ben de varım. Dört eşit kenarım var. 1, 2, 3, 4. Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, ara tara kurcala. Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, haydi bulsana. Çemberdir benim adım, yuvarlak döner başım. Hiç kenarım yoktur benim, çünkü ben bir çemberim. Dikdörtgen benim adım, dört kenardan yapıldım. İki kısa, iki uzun çubuklarla buluştum. Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, ara tara kurcala. Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, haydi bulsana. Üçgendir benim adım, tın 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 tınlarım. Üç kenarım vardır benim. 1, 2, 3. Karedir benim adım, her yerde ben de varım. Dört eşit kenarım var. 1, 2, 3, 4.
Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, ara tara kurcala. Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, haydi bulsana. Çemberdir benim adım, yuvarlak döner başım. Hiç kenarım yoktur benim, çünkü ben bir çemberim. Dikdörtgen benim adım, dört kenardan yapıldım. İki kısa, iki uzun çubuklarla buluştum. Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, ara tara kurcala. Bak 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 bak, etrafına bak. Şekiller her tarafta, haydi bulsana.
Güzel tatlı minik kedi miyav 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 dedi. Acaba ne istedi? Canı oyun mu çekti? Güzel tatlı minik kedi miyav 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 dedi. Acaba ne istedi? Aradı yemek mi?
Gel pisi pisi gel, pisi pisi gel. Gel hadi hadi gel, hadi hadi gel. Oyun oynayalım. Gel pisi pisi gel, pisi pisi gel. Gel hadi hadi gel, hadi hadi gel. Karnını doyuralım.
Güzel tatlı minik kedi miyav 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 dedi. Acaba ne istedi? Canı oyun mu çekti? Güzel tatlı minik kedi miyav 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 dedi. Acaba ne istedi? Aradı yemek mi?
Gel pisi pisi gel, pisi pisi gel. Gel hadi hadi gel, hadi hadi gel. Oyun oynayalım. Gel pisi pisi gel, pisi pisi gel. Gel hadi hadi gel, hadi hadi gel. Karnını doyuralım. Gel pisi pisi gel, pisi pisi gel. Gel hadi hadi gel, hadi hadi gel. Oyun oynayalım.
Gel pisi pisi gel pisi pisi gel. Gel hadi hadi gel hadi hadi gel. Karnını doyuralım.
Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Al beni kucağına, öp sev okşa kokla, sar beni kollarınla hiç bırakma. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Oyunlar oynat bana, uyut masallarınla, rüyalara dalayım güzel kokunla. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Gezdir beni parklarda, dünyayı göster bana. Mutluyum, güvendeyim hep yanında. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem.
Yürüyormuş balık bir gün yolda, Aniden bir çöp çıkmış karşısına. Balık bu çöpü ne yapacaktı katırla?
Duvarın üstüne mi koyacaktık?
Çöp kutusuna atacaktık.
Aa, olamaz.
Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Tertemiz dünya seni alkışlayacak. Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Pırıl pırıl dünya seni alkışlayacak. Oynuyormuş balık bir gün parkta.
Vun vun vun.
Düşmüş oyuncağı birden çamura.
Aa.
Balık bu durumda ne yapmalı acaba?
Oynamaya devam mı edecektik?
Suyla temizleyecektik.
Aa, hayır.
Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Tertemiz dünya seni alkışlayacak. Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Pırıl pırıl dünya seni alkışlayacak.
Geldik bir oyunun sonuna. Bak çok dağılmış oda. Oyun bitince etrafı toparlamak lazım sonra. Bebekler rafa, haydi. Arabalar kutuya, haydi. Tüm oyuncaklar dolaplara. Hadi hop hop, hadi hopla, topla, topla, topla. Odanı topla, topla, topla. Arabanı topla, topla, topla. Etrafı topla, bulamazsan onları üzülme sonra. Topla, topla, odanı topla, topla, topla. Oyuncağını topla, topla, topla. Bebeğini topla, bulamazsan onları üzülme sonra. Hadi hop hop, hadi hopla, topla. Geldik bir oyunun sonuna. Bak çok dağılmış oda. Oyun bitince etrafı toparlamak lazım sonra. Bebekler rafa, haydi. Arabalar kutuya, haydi. Tüm oyuncaklar dolaplara. Hadi hop hop, hadi hopla, topla, topla, topla. Odanı topla, topla, topla. Arabanı topla, topla, topla. Etrafı topla, bulamazsan onları üzülme sonra. Topla, topla, odanı topla, topla, topla. Oyuncağını topla, topla, topla. Bebeğini topla, bulamazsan onları üzülme sonra. Topla, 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 topla. Odanı topla.
Eğlenceye hazır mısınız çocuklar?
Haydi o zaman kahvaltı masasına.
Balık uzatmış ekmeğini
Al peynir sürersin.
demiş. Şaşkın ördek
Bana ne, ben yemem.
diyerek istememiş. Yumurta peynir yemelisin her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Ya bekle beni.
Sütünü iç, zeytini sakın unutma her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Ya bekle.
Balık uzatmış zeytini
Al bak güçlenirsin.
demiş. Şaşkın ördek
Bana ne, ben yemem.
diyerek istememiş. Yumurta peynir yemelisin her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Ya bekle beni.
Sütünü iç, zeytini sakın unutma her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Hey, yetiştim sonunda.
Bak oynadık güzelce, parklarda, bahçelerde. Dışarıdan eve geldiğinde ellerin kirlendiyse,
Kirlenmez mi?
o zaman yıka, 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 yıka elini yüzünü yıka.
Yapabilir miyim?
Yıka, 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 yıka elini yüzünü yıka.
Kayıyor ama.
Sabunu al avucuna, düşürme sonra ama. Çok dikkatli ol sen bak, sakın üstüne basma.
Bastım ama.
Yıka, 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 yıka elini yüzünü yıka.
Olmuyor ama.
Yıka, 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 yıka elini yüzünü yıka.
Kayıyor ama.
Sofra hazır olduğunda, güzel Kokular burnunda. Yemekten önce ve sonra elini yıkamayı unutma.
Elim kirlendi ya.
O zaman yıka, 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 elini yüzünü yıka.
Yapabilir miyim?
Yıka, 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 elini yüzünü yıka.
Kayıyor ama.
Sabunu dök avucuna, akıtma yere ama. Çok dikkatli ol sen bak, temizlemezsin sonra.
Oh, başardım sonunda.
Sabah uyandım, pijamamı çıkardım. Bulunca pantolonu, bir bacak sağa, bir bacak sola, hemen içine daldım. Etrafıma bakındım, hani nerede kazağım? Bak işte orada, bir kolum sağa, bir kolum sola. Şimdi güne hazırım. Giy giy giyinelim sabah kalktıktan sonra. Giy giy giyinelim hep banyodan çıkınca. Giy giy giyinelim gezmeye gitmek varsa. Giy giy giyinelim girmeden önce yatağa. Sabah uyandım, pijamamı çıkardım. Bulunca pantolonu, bir bacak sağa, bir bacak sola, hemen içine daldım. Etrafıma bakındım, hani nerede kazağın? Bak işte orada, bir kolum sağa, bir kolum sola. Şimdi güne hazırım. Giy giy giyinelim sabah kalktıktan sonra. Giy giy giyinelim hep banyodan çıkınca. Giy giy giyinelim gezmeye gitmek varsa. Giy giy giyinelim girmeden önce yatağa.